Türkçe Peri Masalları.
Prensesin Gözyaşları.
Evimize tekrar geri dönebilecek miyiz prenses?
Peki dileklerini su kasesine söyledin mi?
Söyledim.
Eğer ormanın bize öğrettiklerini unutmazsak yakında evimize döneceğiz.
Fısıltı Ormanı Krallığı ormanlarını çok seviyormuş. Ama ağaçların ve hayvanların arasında yaşamalarının tek sebebi bu değilmiş. Asıl sebep Sarka'ymış. Bu köy Prenses Ivy ve onun sihirli gözyaşları tarafından korunuyormuş. Ama yeterli değilmiş. Sarka, Fısıltı Ormanı Krallığı'nı ele geçiren kötü büyücünün ta kendisiymiş. Ve Prenses Eevee'nin peşindeymiş. Çünkü prensesin sıradan bir kadın olmadığını biliyormuş.
Prenses, yıllar geçtikçe bu orman bize çok fazla şey öğretti. Suyun önemi gibi ama sanki bir şeyler eksikmiş gibi hissediyorum. Bu suyla alakalı bir şey olmalı. Sizin gözyaşlarınız da çok önemli elbette ama onlar bize daha ne kadar yardım edebilir? Hayatta kalabilmemizin temel sebebi gözyaşların. Ama bu da seni tüketiyor evlat.
Köylü bilge haklıymış. Fısıltı Ormanı Krallığı'nın bütün sorunlarını prensesin sihirli gözyaşlarıyla çözüyorlarmış. Bu da demek oluyor ki karşılaştıkları her sorunda prenses ağlamak zorunda kalıyormuş.
Oğlum ayı saldırısına uğradı. Prenses, bize yardım edin.
Oğlunuz iyi olacak. Endişe etmeyin. Keşke sihirli gözyaşlarımın kaynağını bilseydim. O zaman kendimi harap etmeden insanlara yardım edebilirdim.
Beni mi çağırdınız?
Prenses, eski kitaplarda bir şey buldum. Zümrüdü Anka kuşu efsanesi diye bir şey varmış. Efsaneye göre yalnızca kendi küllerinden yeniden doğan Zümrüdü Anka, bu gezegendeki diğer özel güçlerin hepsinden daha güçlü bir özelliğe sahip olurmuş. Bu Sarka'ya karşı bize yardımcı olabilir.
Derhal bu Zümrüdü Anka kuşunu aramaya çıkmalıyım. Küçük bir ihtimal olsa bile yardımı dokunacaksa onu bulmalıyız.
Fısıltı Ormanı Krallığı'nın yaşlı bilgeleri günlerce Zümrüt Anka'nın haritası için uğraştıktan sonra sonunda ortaya bir harita çıkmış.
Ne? Bu harita bizi Fısıltı Ormanı'nın tam ortasına götürüyor. Orası ormanın en derinlikleri.
Evet. Yol çok tehlikeli. Sürprizlerle ve tehlikeli yaratıklarla dolu. Ama Zümrüdü Anka kuşuna ulaşmak için gizemli yoldan geçmek zorunda kalacaksınız.
Ben burada değilken köyü size emanet ediyorum. Dikkatli olacağım ve hemen geri döneceğim.
Efendim, ne yazık ki bu gezimizden prenses hakkında hiçbir haber alamadan döndük.
Hmm. Canımı sıkan ne biliyor musun Travis? O köylüler, o sıradan ölümlüler beni ve özel gücümü etkisiz hale getirebilecek kadar büyü yapmayı biliyorlar. Benimle dalga geçiyorlar Travis. Aşağılanmış hissediyorum.
Hayır efendim, eminim o prenses ve onun işe yaramaz gözyaşlarındandır. Ayrıca kimse onun gözyaşlarındaki sihrin kaynağını bilmiyor. Ve o da kendini öldürene kadar ağlayacaktır efendim.
Ah, sen ve senin o küçük beynin prensesi ve sihirli gözyaşlarını küçümseyerek hata yapıyorsunuz. Ben yapmıyorum. Prenses Evie, benden daha ne kadar kaçacaksın? <laughs>
Prenses yola çıkalı üç gün olmuş ve hala merkeze varamamışlar.
Bu imkansız. Ağaçların hepsi aynı görünüyor.
Bir ses duyduğuma eminim.
Sinirli bir jaguarmış. Tam da prensese saldırmak üzereyken asker araya girmiş ama yine de yaralanmış. Asker kararlılıkla yola onsuz devam etmeleri gerektiğini söylemiş. Evie ağlasa ve asker iyileşse bile prensesin zayıf düşeceğini biliyorlarmış.
Ona iyi bak.
Travis saklı köyü bulmaya çalışıyorken prenses hedefine varmak üzereymiş. Ama henüz en zorlu engelle karşılaşmamış. Onlar dinlenirken prenses yakındaki gölde kendi yansımasını görmüş.
Neden gözyaşlarımın iyileştirme gücü var? Eğer içimde bir sihir varsa neden onu kontrol edemiyorum? Neden yardım etmek için acı çekmem gerek?
Gününüz güzel geçiyor mu prenses?
Ah! Geri çekil hemen.
<laughs> Yanınızda dünyanın en güçlü silahları olsa bile hiçbir işe yaramazlar. Ben gerçeklik perisiyim ve gerçekleri yok edemezsiniz Prenses Evie. Sadece farkında olabilirsiniz.
Seni anlayamadım.
Suyun hafızası vardır prenses. Gözyaşlarınız acıdan ortaya çıkıyor ve acılarınız da bizlere bir şeyler söylüyor. Korkularınızdan sıyrılıp kendinizi içinizdeki sihre bırakmalısınız. Sizi anlıyorum. Dünyayı karşınıza alıp savaşabilecek kadar cesursunuz. Ama kendi korkularınızla yüzleşebilecek kadar cesur musunuz?
Asker prensesi kontrol etmeye geldiğinde peri bir anda yok olmuştu.
Prenses!
Neden uyandın? Yarın uzun bir gün olacak.
Yarın mı dediniz? Ama daha bugün var. Prenses, daha gün ortasındayız.
Prenses şaşırmıştı. İşte o zaman fark etti ki aslında burası askerlerin prensese dışarıdan bakabildiği ama yanına yaklaşamadığı gizemli yerdi.
Prenses, belki bunu bizim lehimize kullanabilirsiniz.
Gizemli alan, ölümlülerin en derin arzularını ortaya çıkarmasıyla bilinirmiş. Ve prensesin de yalnızca bir arzusu varmış. Gücü hakkındaki gerçekleri öğrenmek.
Suyun hafızası vardır prenses.
Prenses göle dönmüş ve sudaki yansımasına bakmış. Bir damla gözyaşı göle düşmüş ve sonrasında olanlar prensesi çok şaşırtmış. Yansımada kendi çocukluğunu görmüş. Annesinin erkek kardeşini çok sevdiğini ama onun güvenini kırıp ailenin mücevherini çaldığını görmüş.
Sen ne yaptın?
Sana muhteşem büyücü denmesini hak etmiyorsun kardeşim. Zaten Evin'le çok meşgul gibisin. Ben bu ünvana daha uygun biriyim. Artık gerçek, muhteşem büyücü benim.
Hayır. Sen hepimize ihanet ettin. Bu krallığa zarar vermene izin veremem.
Evie maalesef amcası ve annesi arasında çok korkunç bir savaş yaşandığını görmüş. Annesinin onu kurtarmak için hayatını feda ettiğini görmüş.
Olamaz. Anne, hayır.
Evie hiç durmadan ağlamış ve bayılmış. Prenses Evie ölmüş. Bu üzücü haber Fısıltı Ormanı köyüne yayılmış. Evie ile beraber onları koruyan sihir de ortadan kalkmış. Ve köy artık saklı bir köy değilmiş.
<laughs> Sarka bu haberime çok sevinecek.
Bu hiç adil değil. Yıllarca seni aradıktan sonra muhteşem büyücünün kızı karşıma böyle mi çıkacaktı? Cam bir tabutta. Ha. Peki, madem böyle olması gerekiyordu, yeni kralınızın karşısında diz çökün. Sizi kuklalarım yapmak için tek gereken bu sihirli taşımı kullanmak.
Prenses Ivy.
Ne?
Havaya yükselen kişi gerçekten de Prenses Evie'ymiş.
Hangi büyüyü yaptınız?
Kehanetimiz gerçek oluyor. Zümrüdü Anka Prenses Eve'ymiş.
Gerçekten de öyleymiş. Prenses Evie küllerinden yeniden doğmuş. Bu küller onu harap eden gözyaşlarıymış. Her zamankinden daha güçlü, daha cesur bir şekilde ayaktaymış.
Merhaba dayı.
Bu ne cüret! Sen de güçsüzsün, tıpkı kardeşim gibi.
Annem güçsüz değildi. Beni korumak için kendini feda etti. Ve bu fedakarlık bana özel bir güç olarak geri döndü. Asıl muhteşem büyücü benim ve sana yaptıklarının cezasını soracağım. Ailemin mücevherini hak etmiyorsun.
Hayır. Olamaz. Hayır!
Sarka sonsuza kadar durdurulmuş. Ama daha da önemlisi, Evie iyileşmiş. Kalbinde annesiyle ilgili yaşadığı üzüntü, sihrinin insanlara getirdiği mutlulukla beraber azalmış. Evie sihrini kullanabilmek için bir daha hiç ağlamamış. Artık sihir damarlarında akıyormuş. Çünkü o Zümrüdü Anka'ymış. Evie krallığı tekrar eski saraylarına taşımış ve liderleri olarak tahta geçmiş ve ormanda öğrendiklerini asla unutmamışlar. Bir rivayete göre bugün bile Fısıltı Ormanı Krallığındaki çocuklar uyumadan önce dileklerini bir kase suya anlatırmış.